Biz bu sabah bir kez daha bir siyasi soykırım operasyonuyla uyandık. A K P iktidarının Kürt halkının örgütlü gücüne yönelik tahammülsüzlüğü, Kürt halkının örgütlü gücüne yönelik siyasi soykırım operasyonlarının bir başkasıyla uyandık. Bugün Diyarbakır Savcılığı'nın talimatıyla D B P'nin örgütlü olduğu illerde il binaları, il eş başkanlarının evi, D B P Genel Merkezi, eş genel başkanımız Sayın Keskin Bayındır'ın evi basılarak gözaltına alındılar. İl binalarımıza yapılan hiçbir aramada hepsi hukuka aykırı, hepsinde arkadaşlarımızın ev aramaları esnasında il binalarımıza girildiğini öğrendik. Yani aslında bu sabah burada saatlerce hukuk dışı, hukuka aykırı bir arama gerçekleştirildi. Ve yapılan bu aramada Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı yetki aşımı yaparak Yargıtay Cumhuriyet Savcılığı'nın görev ve yetkisinde olan bir siyasi partinin arama kararını vermek, verecek kadar hukuka aykırı davranmıştır, verecek kadar hadsizleşmiştir. Kürt halkı ve dostları direnişte kararını vermiştir. Kürt halkı ve dostları özgürlükten yana kararını vermiştir. Dolayısıyla gaspçı iktidar, kayyumcu iktidar, Kürt düşmanı bu iktidar gidecektir. Kürt halkının ve dostlarının özgürlük günleri yakındır. Demokrasi kazanacaktır. Demokratik siyaset kazanacaktır. İrade gaspı yapanlar, Kürt düşmanları bu topraklarda kendinden önceki bütün kaybeden iktidarlar gibi kaybetmeye mahkumdur. Bu yüzyıl Kürtlerin yüzyılıdır. Bu yüzyıl kadınların yüzyılıdır. Bu yüzyıl özgürlük yüzyılıdır.
Jiyanê berxwedan, jiyanê berxwedan, jiyanê berxwedan, jiyanê.